Hasan o sabah uyandığında çok mutlu hissediyordu. Çünkü rüyasında Mescid-i Aksa'yı görmüştü. Uyanır uyanmaz şükredip, elini yüzünü yıkamaya gitti. Annesine heyecanla rüyasında gördüklerini tek tek anlattı. Rüyasında bir arkadaşı vardı ve onunla Mescid-i Aksa bahçesinde birlikte ezanı dinlemişlerdi. Annesi bu duyduklarını heyecanla dinledi. Sonra Hasan'a, "Çok güzel bir rüya görmüşsün maşallah, bir fikrim var yavrucum," dedi. "Nedir anneciğim?" dedi Hasan heyecanla. Annesi, "Bu rüya belki de hayırlı bir işe niyet etmemize vesiledir Hasancım. İslam aleminin ilk kıblesi Mescid-i Aksa son zamanlarda Müslümanlar tarafından çok yalnız bırakıldı. Bizler oraya sahip çıkan Müslüman kardeşlerimize bir nebze destek olmalıyız. Neden bugün evdeki limonlarla limonata yapıp satmıyoruz? Kazandığımız parayla Filistin'deki masum kardeşlerimize yardım gönderebiliriz, dedi. Hasan bu fikri çok sevdi, hemen işe koyuldu. O gün yaptığı bütün limonataları sattı. Hatta onun bu yaptığını gören arkadaşları da anneleriyle birlikte limonata hazırlayıp satmaya başladı. Arkadaşları ve Hasan o hafta bir sürü limonata sattı. Filistin'deki kardeşlerine hediyeler aldılar ve mektup yazdılar. Yardım derneği aracılığıyla hepsini gönderdiler. Hasan o günden sonra Kudüs'teki kardeşlerini hiç unutmadı.